Fifahocam kanalına hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bedava oyuncu denince artık akla ben geliyorum. Ama FIFA bu sistemi değiştirdi. Özür dilerim. fc25 bu sistemi değiştirdi. Şöyle ki Futties dönemindeyiz biliyorsunuz ki. Futties dönemi demek bol bol paket ve bol bol oyuncu demek biliyorsunuz ki. Burada şöyle bir yönteme gitmiş FIFA, FC. Futties günlük kupa denen bir şey var. 4 maç hakkınız var. Şuradan göstereyim. Üçgenle oraya gittiğim. Gördüğünüz gibi 18 saat 9 dakikamız var. Her 24 saatte bir yenileniyor bu ve 4 maçımız var, günlük limitimiz var. Bu her gün 4 maçı neden yapmanız gerektiğini anlatacağım. En azından bu hafta boyunca en az 5 kere neden yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şundan dolayı canlı görevine geliyoruz. Bunu da size bugün atıyorum ki bugünden itibaren her gün yapın, yetiştirin bunu. En azından bugün kaçırırsanız da diğer günler yapın. Bu şimdi günlük kupa 1'in ödülleri arkadaşlar. Günlük kupa 1'in ödülleri şu. 4 maç yapacağız. 4 maçta 1 galibiyet alırsak 83 çarpı 5, 2 galibiyete artı 84 çarpı 5, 3 galibiyete bir de 87 nadir. 4 galibiyet alırsak çok iyi olur. 83 çarpı 10 verecek. Onun dışında bize Alozie'yi verecek. Alozie 4 beceri 5 hareket, 5 beceri hareketi. Houston Dash'te oynuyormuş. Hiç tanımadığım kadın bir oyuncu. Ama ilkinde böyle oyuncu vermeleri normal. Santrafor ama 99 koşuyor. Boyu kaçtı? 1.70. Bir Demone etkisi yaratabilir aslında. Oyun tarzlarında da ya şu gereksiz olmuş. Kuvvetli şut yerine pastan bir şey olsaydı daha iyi olurdu. Ama en azından çabuk adımı var. Plasesi var ve alçak sert şutu var. Hiç fena değil. Bu birinci görev sadece. Şimdi neden daha çok yapmalısınız dememin sebebi şu. Mesela Futties günlük kupada 4 maç kazan. Futties günlük kupa 2'de 4 maç kazan. 3'te 4 maç kazan. 5'te 6'da falan diye gidiyor. 7 gün var böyle. Şimdi arkadaşlar burada herhangi bir günde 2 günde 4 maç kazanırsanız, 4'te 4 yaparsanız size Orsolini'yi verecek. 5 beceri, 5 zayıf ayak. İnanılmaz duruyor mesela. Orsolini gerçekten inanılmaz duruyor. Çünkü 96 hız, 97 şut, 95 pas, 98 dribbling. Yani çok iyi duruyor arkadaşlar. Bunu asla kaçırmayın. Çünkü bak tekniği var, serisi var, plasesi, alçak sert şutu var. Yani sağ kanatınıza koy direkt. Ekonomik Salah diyebilirim size. Daha zor bir görev var. Daha zor görev şu. Aynı görevleri yine 4 maç kazan yaparsanız buradan ödül veriyor. Mesela Mateo veriyor buradan. Şu Orsolini de başka oyuncu veriyor muydu? Yok. Ama burada mesela 5. hafta değil 4. hafta Mateo'yu veriyor. Mateo'ya da bakalım.
Alçak sert şutu var. Keskin pas. Seri Mateo'nun TOTS kartı inanılmaz iyiydi. Ayrıca buna çok fazla mevki vermişler. Mateo da gayet iyi olur arkadaşlar. Çünkü Mateo'nun TOTS kartı zaten çok iyiydi biliyorsunuz ki. Başka burada oyuncu verdiği bir yer var mı? Sanki veriyordu ya. He tamam bak, Orsolini ve Mateus'u veriyormuş. Eğer iki tanesini tamamlarsanız. Mateus'a da bakalım hemen şöyle. Buradan bakamadım ama şöyle bakarsak Mateus'a. Dur bir. Şöyle bakarsak 97 95 şut, 97 pas, 93 dribbling, 97 defans, 94 fizik. Orta sahanız hayırlı olsun. İnanılmaz iyi gözüküyor. Sert şutu var, rakunu var. Yani Mateus çok iyi duruyor. İki tanesine garanti yapın. Şimdi geldik günün yıldızına. En zoru bu çünkü 5 kere 4'te 4 yapmanız gerekiyor. 7 hafta 7 günde. 99 hız, 97 şut, 93 pas, 96 dribbling. Biliyorsunuz ki bu sene oyuna tekrardan eklenmişti. 4 playstyle'ı var. Bunun 5 olmasını beklerdim açıkçası ama Plase Trivela'sı var. Santrafor sağ kanatı var. Yani çok iyi kart. Çok iyi kart. Bunları deneyeceğim ben. Ama şimdi bu videoda size bunları anlattım. İlk haftada 4'te 4 yapmaya çalışalım bakalım neler gelecek başımıza. Beyler şuraya geldim. Futties günlük kupası. Bu dostluk turnuvasından bulabilirsiniz. Burayı zaten anlattım size kaç sefer buraya nasıl gireceğinize dair. Şimdi ilk haftada çok zor bir şey yok. 96 rating, en az 4 tane ülke olsun diyor. Bronz oyuncu 0 olsun diyor. Bizim kadromuz zaten karşılıyor bunu. Sadece şu Saliba'yı alacağım. Benim kadrom zaten karşılıyor. Bu kadroyla girelim bakalım maça. Bakalım rakibin kadrosu 99 Messi'si var. Yani, aman diyeyim. Yedik. Leao bıraktı Tevez. Tevez bravo. Ya hocam uzatmaya gittik. <laughs> İlk maçta uzatmaya gittik. Tevez çok iyi. Martial girdi oynattı. Bravo. Yok offside git. Lan ne oluyor? Golün saçmalığı der susarım. <laughs> Golün saçmalığı der susarım. Önemli değil. Orada oyunun saçmalamasını algılayıp kare X yapıp topu döndürmem bile büyük başarıydı bence. Ediciliğine bak ya. 40 derece burada hava ya. Uf, neler oluyor? Neler yapıyorum ben? Golü kaçırdım ama attım. Bravo Thuram. Bir de Eskişehir normalde çok sıcak değil. Van de Ven, Kane 4-4-1-1 oynuyorlar. Oha! Aha ne oldu? Benden attıysa maçı kavga çıkartırım. Ha, benden atmadı. Galibiyet de saymadı ama. Balı oynatıyor orada. İlginç bir kadro. Penaltı değil ya. Çıkacak ya. Kral neden çıkıyorsun? Utra var. Ruter. Çok iyi değil bunun kadrosu ya. Hadi ama.
Ya yediğim gole bak ya. Bir daha çok iyi. Harika pas. Gol, bravo. Ay eyvah yedik. Of ya. Tam geride kaldı. Vur. Offside mı ya? Hayır ya. Hadi bir uzatma daha. At şu pası ya. Of. Of. İlginç bir maçtı. Saçma bir maçtı. Nasıl kaybettik anlamadım. Üçüncü maçtayız. Torres. Torres attı. Abone olmayı, like ve hype atmayı unutmayın. İyi seyirler. Aynen öyle. Bu videoyu yarın atıyorum. Yarın hype hakları yeniliyor. Yeniliyor ne ya? Yenileniyor. İlk yüze girelim yine. Hype'ları atın. Ah. Neyse. Of. Henry vur. Bravo Henry. Bravo. Attım, rahatladım ya. Rafael Leao neler yapıyorsun? Rafael Leao neler yapıyorsun? Hala gidiyor, yatırdı rakiplerini. Asistini de yaptı Rafael Leao. Ah, kırmızı vurmasam. Neyse. Ne oluyor lan? Gözümü kaşırken saçma sapan bir şey oldu. Hop. Hop. Oy, gözümü kaşırken bir anda gol atmış buldum kendime. Ama o hareket de bana yazar. Rakibin kadrosu Ronaldinho, Dembele, iyi kadro. 4-2-2-2 oynuyor da. Henry, of, plase günleri be. Geri döndük. 2.38'de taktik aramak nedir en iyi ben bilirim. Yakına vurdun. Ah, yedik. Torres. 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 <laughs> Ya hayır ya. Adam sadece Gullit'le savunursa o boşluğu şöyle bulurum, atarım. Bravo. Ve dördüncü maçı da kazanıyoruz. Maalesef bir tane maçı kaybettik ama yani başka bir hesabıma girip 4'te 4 yapıp videoyu öyle atmak istemiyorum. Videonun doğallığını bozmak istemiyorum. Çünkü zaten burada göstermem gereken şey de bu. Çünkü 4'te 4 yapmanıza 7 gün boyunca gerek yok. 5 gün, 7 günün 5'inde yani 7'de 5 oranla yapsanız yeter. Şimdi her gün maç yap görevlerini almayacağım. Çünkü şu görevleri almak istiyorum. Maalesef ablamız Aloziye ile oynayamayacağız. Çünkü 4'te 3 yaptık gördüğünüz gibi. Ama şu paketlerimizi alalım bir önce. Arkadaşlar günlük kupa maç yap. Mesela Doumbia görevinde hepsinde galibiyet al yapmıyormuş. Aa, durun durun beyler. Çok önemli bir şey var. Şu an çok önemli bir şey fark ettim. Şöyle Orsolini'de Görevi tamamen yanlış anlamışım. Şimdi düzeltiyorum. Orsolini'de 7 günde 2 kere 4'te 4 yapmanız gerekiyor. Doumbia'da 4'te 4 yapmanıza gerek yok. 4 maça girmeniz yeterli. 5 gün boyunca 4 maça girerseniz Doumbia'yı kesinlikle alıyorsunuz. Yani bu çok iyi bir şey. Bunu sakın kaçırmayın. Bunun ödülü ne? Bak burada Evo'lar da var bu arada. Onları konuşmadık. 3 temel oyuncu tarzı 5 beceri hareketi veriyor. Gayet iyi. Burada da 3 temel oyuncu tarzı ve 5 zayıf ayak veriyor. Doumbia'yı kesin alacağız yani bu yöntemle. Sakın kaçırmayın bu girmeyi. Çünkü 5 gün sonra elinizde Doumbia hazır olsun. Gelen paketlerimizi de açayım sizin için. Belki bir şey gelir. Bakalım. 20 x 83 iyi bir paket. Futties geldi. Çok iyi. Santrafor. İtalya Vialli geldi galiba. Hero mu? Hero evet. 97 Vialli açtık. Fena değil. Fena değil. Kadrosu kötü olanlarda oynayabilir. Ben de girmez kadroya ama Vialli açtık. Güzel. 87 nadir altın tek oyuncu geliyor. Kış jokeri geldi. Neymar dışındakiler kötü kış jokerinde. Hızlıca geçtim. Declan Rice gelmiş. 83 x 5 Tots geldi. Güzel. 84 x 10, 85 x 10'a basarız. Sol orta saha İspanya. Borja Sainz geldi galiba. 95. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla yüksek reytingli oyuncu da biriktirmiş oluyorsunuz bu sayede takımınıza. Gayet iyi oluyor. Sakın yapmayı kaçırmayın. Yapmayı kaçırmayın, yapmayı unutmayın. 84 x 5. Buradan da Gezginler promosu muydu bu? Çok hatırlayamadım. Hızlı geçtim. Naz geldi. Ya biz FC25 bize naz yapıyor. Yapacak bir şey yok. Bu kötü şakayı bile sevip bu videoyu geçmediysen, kapatmadıysan videoyu da hype atmayı unutma. Çok önemli. Tekrardan burada yaptığım hatayı düzeltiyorum. 7 günde 5 kere bu görevi yaparsanız bugünden itibaren yapmayı unutmayın. Doumbia'yı alıyorsunuz. Kadronuza direkt ekliyorsunuz. O yüzden kesinlikle yapın bunu. Kaçırmayın aman diyeyim. Ayrıca daha fazla böyle bilgilendirici video için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya gidebilirsin. Bu videoya hype atmayı unutma. Sizler sayesinde Türkiye'de ilk yüze giriyoruz FIFA kanalı olarak, FC25 kanalı olarak. Tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.